Saçlarından bir tel aldım, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Ben gönlümü sana verdim, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden ırak, dilden uzak, ben seni sevmişim eyvah, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözler kalbin aynasıdır, yalan söyler mi yar yar, yalan söyler mi? Aldatan gözleri gördüm, o da sende mi yar yar, o da sende mi? Gözden ırak, dilden uzak, ben seni sevmişim eyvah, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün iki tane spiral, bir tane matkabımın kabloları yıpradı iyice. Onları şimdi değiştireceğim. Yenilerini aldım. Bu arada annemle hanım da patlıcan közlemesi, kapya biber közlemesi yapacaklar.
İçeri bant takıyorsun.
Ona uğraşırsın bak.
Bir daha tak, bir daha takarsın gel.
Ha. <laughs> Madem.
Doğru yapıyorum bazen öyle ben.
Ha.
Söküyorum bir daha takıyorum tekrar.
Ha. Ha şimdi kalabilirsin.
<laughs> Aynen. Heyecandan hemen hızlı yapayım derken illa
Ha.
Burayı taktık ama onun bir işe de yaramayacak herhalde. Şöyle yapacağız.
Bu ne şeye yarayım şöyle bu yana topu?
Bu bastırıyor buradan. Şeyi geri çıkarmıyor.
Anladın mı? O şey bana
Şunu kesivereceğim artık. Buna gerek kalmamış.
kalın geldi o şeye, oturmayacak şeye.
Önce nasıl yapmış bunu oraya bilmem.
Yoksa şeye mi de geçiyor, şeye mi geçiyor?
Yükselti yapar burada da şimdi zaten
Kafaya.
şeye mi dayanıyordu acaba böyle?
Ben de öyle içine dayanım çünkü şey
O da ha, buraya olabilir bak, doğru.
ona,
Biz bunu böyle kapatan oraya şey yapsın.
zaten orada ya dayanıyor şu başına.
Kapalı.
O şeye de buna dayanıyor herhalde, ondan tutuyor.
Bu bunu tutuyor zaten. Şuraya. Şöyle bastırıvereceğiz, vidalayacağız.
Oradan dursun.
Bunu böyle yapacağız. Bunu adeten değmez böyle. Harika oldu.
Öncelikle el taşlamasının kablosunu değiştiriyorum. O basit, bir tek vidayla arkadan değişiyor. İçeriden de kabloları bağlayıp kapağını takıp arkadan vidasını sıktık mı bu tamamdır. En kolayı bu zaten.
Dedik ki komşu ya götürüp getirip durma dedi. Koy ver şuraya dedi. Koydum oraya. Onlar da el arabasının içine atmış.
He.
Dışarıda kalmış. O gece de bir yağmur yağdı mı?
Oh bir yavrum be.
Ya biz içeride diye hiç aldırış etmiyoruz. Sabahleyin çalışmaya diye bir vardım ben. Yüzüyor bu şeyin içinde. El arabasının içinde.
Şimdi de normal spirali değiştireceğim.
Sonra gari söktüm, tamamen dağıttım, kuruladım bezle, tekrar saç kurutmayla içini kuruda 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 tamamen şey yaptım.
Ha. Kapı toz dolu.
Ondan sonra tekrar çalıştırdık gari. Öyle kullandık.
Toz dolu galiba bunun çapı.
Daha önce yaşamış olduğum bir kazayı anlatıyorum Bekçi Dayı'ya.
Yok bir şey yok abi. Oluyor maalesef.
Evet, spiralimizin de parçalarını söktük. Bayağı bir toz pislik birikmiş, diş fırçasıyla onları temizliyorum.
Yani bu pis iş mecbur toz oluyor abi ya.
Ondan sonra kablo bağlantılarını ve kablo kıskacı var orada bir tane, kablonun geri gelmemesi için onu söküyorum. Daha önce yaşamış olduğum bir kazayı anlatıyorum Bekçi Dayı'ya.
Aynen. Ben onların sağlam yerlerini alırım, kullanırım
Eskileri.
Evet,
ben.
Ha.
Affetmem.
spiralimizin de parçalarını söktük.
Hayatta atılmaz bizde bak.
Bayağı bir toz pislik birikmiş, diş fırçasıyla onları temizliyorum.
O kadar siyerli onlar. Bu uçları şeyler onların. Ya o yer, kırık yerlerden kesiyorlar. Oraları güzel.
Şuradan kesip atacağım.
Ondan sonra kablo bağlantılarını ve kablo kıskacı var orada bir tane, kablonun geri gelmemesi için onu söküyorum.
İşte bu sağlam. Ya kısa da işe yaramıyor pek. Biraz kısaldığı zaman ha, sağlam bak kendi. Bunu başka bir amaçla kullanacağız. Şunu. Bu da bak.
Evde adam böyle kullanır lan arada kalan şey gibi bunlar.
Bu da buradan sağlam bak.
Bunlar kablolar ince. Evde kullansın.
Ya hani şuraya bir şey çekerken erkek kişi yerine takıveriyorsun gidiyor.
Ne? Tamam işte.
Lüzumsuz yerlerde gider. Sıkıntı yok. Yani kolay oluyor bak böyle.
Akşam oluyor gene.
Evet. Ne çabuk geçiyor değil mi günler?
Yani günler kısa bir ya.
Allah. Eskiden böyle vakit geçiremezdik gençken.
Ben ya ne iş yaptım ya ben hiçbir iş yapmadım işte işte.
Şimdi bir şey yapmaya gerek yok ki. Akşam oluyor bile.
Zaten 7.30'da sabah oluyor.
Yani. Yazın da 9'da akşam oluyor da ondan biraz şey oluyor.
Şimdi yeni kabloyu bağlantılarını artı eksi kısımlarını bağlıyorum. Gerçi bunda artı eksi yok. Her iki tarafa da bağlanabiliyor. Problem değil. Kabloyu tutan kelepçeyi sıkacağız. Ondan sonra toparlayacağız. Açmışken de biraz temizlik yapıyoruz. Evet, şimdi tetik grubunu bir tarafına yerleştirip arkadan kablonun aşınmasını engelleyen sert bir kalın bir boru gibi bir şey
Söktüğün şeyi takamayacağım.
Benden kurtulamadı.
var. Yumuşak silikon gibi. Onu yerleştiriyorum.
Benden kurtulamadı da birazcık zaman alır.
Diğer kapağı da yerleştirip tam oturtmadan
Ben bunları kaç defa söktüm taktım ya.
gövdeye tutturacağım. Bu arada közleme yapacağımız kapya biberler, patlıcanlar hazır.
Yerleri değişiyor.
Ateşimizi de yakmıştık. Közler oluşuyor. Birazdan közlememizi yapacağız. Biz tamirata devam. Ben takım taklavatlarımı çok seviyorum. O yüzden iyi kullanırım. Dikkatli kullanmaya çalışırım. Bunları uzun yıllar oldu alalı. Hala kullanıyorum. İlk defa kabloları aşındı, yıpradığı için kablolarını değiştiriyorum. Onun haricinde herhangi bir arıza, herhangi bir şey olmadı. Çünkü çok dikkatli kullanırım. Yani bunlar çok da ucuz olmayan malzemeler. O yüzden her gün gidip satın alma imkanı olmadığından almışken bunlardan azami şekilde faydalanmak, yararlanmak lazım. Mümkün olduğu kadar uzun kullanmak lazım. Ben de onu yapmaya çalışıyorum. Ufak tefek bakımlarla bu şekilde belki daha yıllarca da kullanacağız inşallah. Bu arada bir seyircimiz, takipçimiz bizi taş duvarı ilk defa yapmayı yalan falan diye bahsetmiş. Arkadaşlar, benim yalana ihtiyacım yok. Yaptığım işler, beceriler zaten hani sizin gözünün önünüzde yapıyorum her şeyi. Yalan söyleyip söylemediğimi zaten bu videoları seyreden arkadaşlar az çok tahmin edebiliyordur. Ama niye böyle yapıyorlar ben de anlamış değilim.
Yalan söylemeye ihtiyacım yok yani. Ben öyle bir şeyde değilim. Ben daha insanlara ahlakı güzel huyları, güzel becerileri sevdirmeye çalışan bir insanım. Bilmiyorum. Hani onu da davet ettim. Gelsin tanışalım, görüşelim, beni tanısın dedim. Umarım gelir, tanışırız, görüşürüz. O fikrinden döner diye düşünüyorum. Hani insanları tanımadan bu şekilde iftiraya varan şeyler söylemek çok doğru değil. Yani çok önemli mi değil ama niye birisi beni yanlış tanısın, niye biri beni yanlış anlasın? Ondan da beni üzer yani. O yüzden dikkate alıyorum. Ona değer veriyorum ve anlatmaya çalışıyorum. Kendisine de cevap olarak yazdım. Ben yıllarca 2-3 yıl ustalık yaptım. İnşaatlarda kaba inşaat ustalığı yaptım. Kalıptır, duvardır, beton bağlama yapma. Fakat her işi hani çalışarak bir yerlerde öğrenmedim. Bazılarını hasbelkader görerek, birilerini yaparken gördüm, onu denedim. Bazılarını deneyerek kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yani her şeyi illaki ustasına gidip öğrenmek şart değil. Yani bazı şeyleri bir kere görüşte eğer ölçüyü, kantarı, teraziyi, işte gönyeyi, açıyı bilmem neyi biliyorsa bir insan, hani bazı diğer şeyleri de öğrenmesi çabuk olur. Ben çocukluğumdan beri kendi oyuncağımı kendi yapan, her işimi kendim yapmaya çalışan bir insanım. O yüzden Allah'ın da biraz el becerisi vermesi bizi bu konularda biraz daha işimizi kolaylaştırıyor diyelim. O yüzden gördüğüm bazı şeyleri hani anladıysam, kafama yattıysa onu mutlaka dener yaparım. Yani sıkıntı olmaz. Şimdi de matkabımın kablosunu değiştireceğim. Evde bozulan bazı aletleri, bazı şeyleri karıştırırım. Ya onarırım ya çöpe atarım. Tabii bir iki defa bozmuşluğumuz da oldu ama çoğu zaman onarmışımdır, tamir etmişimdir. Ufak tefek şeyleri gözümle görebildiysem hataları onları düzeltmeye çalışırım. Bazı ufak tefek parçaları parçacıdan alıp değiştirmişliğim vardır. Bu şekilde seviyorum bu işleri. Tehlikeye girmek istemiyorum. Hani elektrikle olan şeyleri prizi kapatıyorum. İşte fişten çekiyorum. Ondan sonra tamir etmeye çalışıyorum. Dikkatli bir şekilde de fişe takıp çalıştırıyorum. Yani bu şekilde kendimi biraz biraz geliştiriyorum. Elektrik, ev elektriğini çok anlamam, yani çok şey yapmam ama hani birkaç ustadan bir iki gün yanında çalışsam onları bile çözebilirim yani. Ben yapım gereği böyle bir şeyim var. Allah vergisi. Mesela ben sıhhi tesisatçıların yanına gitmiştim. 2-3 gün sürdü. 2-3 gün sonra sıhhi tesisatı kendim yapmaya başladım mesela. Bu arada kapya biberlerimiz kızarıyor. Közleniyor.
Benimle daha önce bu çalışan arkadaşlarım beni biliyorlar. Belki takip ediyorlardır. Yani orada bir yalan bir şey söylesem zaten onlar döner veya eleştirirler, yüzüme vururlar. Benim böyle bir şeye ihtiyacım yok. Kimseyi kandırmak gibi, ne bileyim, yani kendimi olandan daha üstün göstermek gibi böyle bir şeyimiz yok. Ben mütevazı bir insanım. Yani öyle böbürlenmeyi, gururlanmayı sevmiyorum. Bana ne güzel mesajlar atıyorlar. Teşekkür ediyorum. Ama ben haddimi bilirim. Yani mesela şarkı, türkü söylüyorum. Onu bile ben türkücü değilim. Yani çok güzel türkü söylüyorum, bilmem ne yapıyorum. Böyle bir iddiam da yok. Sadece mırıldanıyorum. Müzik koyacağıma, başkalarının YouTube'un şunun bunun müziğini koyacağıma bir yerlere kendim söyleyerek orayı doldurmaya çalışıyorum o boşluğu. Asbelkader işte kendi çapımızda sıradan bir vatandaşın söylediği bir türkü olarak bakmanız lazım. Ben eğitimini almış değilim. Sesim çok güzel değil. O yüzden hatta bazıları beğenmiyor da mesela, onu da yazıyorlar. Ona da saygı duyuyorum. Ama bu videolar benim. Şöyle bir şey var arkadaşlar. YouTube'daki bedava müzikleri bile kullansanız diyorlar. Bilmiyorum doğru mu yanlış mı? Atıyorum 3 sene sonra o besteyi yapan, o müziği yapan insanla anlaşması biterse YouTube'un, YouTube'daki videolarınız ileride telif yiyebilir diyorlar.
Ben sana koyayım bunu. Mavi çantaya baksana.
Ben de şimdi mümkünse artık müzik koymak istemiyorum.
Mavi çantada mı?
Bu şekilde kendim türkü söyleyerek, konuşarak, muhabbet ederek doldurmak istiyorum videolarımı.
Kızım bunda yok zaten. Bunda yok. Mavi çantadaysa mavi yoksa yok.
Allah nasip ederse. Yani şöyle bir iddiam yok. Ben her işi yaparım, ben her işi beceririm, ederim demiyorum. Ben gözümün kestiği, kafamın aldığı işleri yapmaya çalışıyorum.
Buradan sabun getirsene. Deterjan.
Bazen yapıyorum, bazen bozuyorum. Mesela illa ki her şeyi de yapacağım diye bir kural yok.
Kaydırmak için bunu yazdıracağım, şunu şöyle kaydırayım.
O yüzden benim kendi evimde yaptığım tamiratları gören eş, dost, akrabalar da zaman zaman beni kendi evlerindeki arızaya veya bir şeye çağırırlar. Yani onlara da söylüyorum, bak bu bozulabilir, bu hani yapamayabilirim, anlamayabilirim diye. Ben kendiminkini çünkü bozarsam atıyorum yani. O benim malım.
Bir peçete alıverin öyle.
Ama başkasının malını bozmaya da pek gönlüm razı olmuyor. O yüzden ısrarla yapmak istemiyorum ama inatla bana yaptırıyorlar. Çoğu zaman yapıyorum. Bakıyorum eğer beni aşıyorsa da bunu bir tamirciye götür, ben yapamam diye de söylüyorum. Ona da yazık olmasın diye. Zaten şu anda da YouTube'la video çekmek, iş yapmak, bunları editlemek çok zamanımı alıyor.
Çünkü lüzumsuz yerleri kesiyorum. Yani ben şimdi kameranın önünde olsam sürekli gerekli yerleri çekerim ama ben kamerayı kuruyorum, önünde çalışıyorum mesela. Mecburen onların gereksiz ve lüzumsuz yerlerini kesmek zorundayım. Çünkü saatlerce kayıt oluyor. Bu 4-5 saatlik kayıttan ben yarım saatlik bir 28-29 dakikalık bir video oluşturmak istiyorum. Hani hızlı bir şekilde size en güzel yerlerinden öğretici yerlerini sunmak istiyorum. Aradaki boş geçen ne bileyim gereksiz yerleri söküp atıyorum. Yoksa 3-4 saat zaten bunu videoyu hem telefon kayıt yapmaz hem de YouTube'a yüklemek belki günler sürer. Yarım saat bile bazen 8-10 saati buluyor yüklemek YouTube'a. Bazen 2-3 saat sürüyor mesela. Bilmiyorum onun da sebebi nedir. O yüzden hani vaktim yok. Çok da her yere de gidip her söyleyenin de işini yapamıyorum maalesef. Yardımcı olamıyorum. Kusura bakmasınlar yani onlar da haklarını helal etsin. Hani boş zamanlarımda eskiden bu videoları yapmadığım zaman herkese koşuyordum mesela. Herkesin işini görüyordum ama şu anda kendi işimden fırsat kalmıyor. Yani kendime zaman ayıramıyorum hiç. Eskiden kendimi geliştirip şey yapmaya çalışıyordum ama şimdi videolar tamamen benim zamanımı alıyor. Ama bir yandan da işte güzel yorumları görünce bunları da yapmak istiyorum. Hatıra olarak da çoluğuma, çocuğuma, torunlarıma inşallah bırakmak istiyorum. Ben herkese saygılıyım. Herkesin de işte bana saygı göstermesi yani severim, hoşuma gider. Karşılıklı sevgi saygı çerçevesinde beraber bir şeyleri paylaşmak güzel.
Ayağıyla aynı eşit bir şey mi?
Yani bir şeyi eleştireceğimiz zaman arkadaşlar iyi araştırmamız lazım diye düşünüyorum. Çünkü bir tek kelimeyle, bir tek cümleyle veya bir tek bir olayla bir insanları yargılamak, bir insanları zan altında bırakmak, ona bir şeyler söylemek doğru değil. İyice anlayıp dinlemek lazım yani ona yorum yapmak için. Hani ortadan bir kitabın içinden bir cümle çekip almak gibi oradan eleştirmek doğru olmasa gerek herhalde. Sakın yanlış anlaşılmasın. Ben burada buna takılıp da hani çok şey yapmıyorum. Şimdi burada iş yaparken çok da bir şey olmadığı için bu duygularımı sizlerle paylaşıyorum. Yoksa çok önemli değil yani. Vatandaş şöyle demiş, böyle demiş. Çünkü haksız yere beni yalancı gibi söylemesi çok hoş bir şey değil. Çünkü hayatımda yalanı sevmeyen bir insanım. Hayatımda yalan söylemeyen, bu tür şeyleri asla kabul etmeyen bir insanım. O yüzden birazcık üzdü beni yani.
Yıkmaz bunlar beni ama yani üzüyor. Zaten bu işlere girdiğimizde iyi, kötü eleştiri olacağını, bazen haddi aşan cümleler olacağını az çok tabii tahmin ediyoruz ama ben elimden geldiği kadar nazik, kibar, anlayışlı olmaya çalışıyorum. Karşı tarafta bundan etkilenip düzgün davranır diye düşünüyorum. Ama tabii milyonlarca insan içinde de tabii bir tane iki tane de illaki çıkacak. Bunun da bilincindeyim yani. Ama gönül istiyor ki herkes birbirine saygı sevgi çerçevesinde yaklaşırsa çok daha iyi olur. Bir de bizim taş evin 25 dakika videosu diye bir şey vardı. Onu da bazı eleştiriler aldım birkaç tane. Diyorlar ki 25 dakika değil, niye 25 dakika? Ya bu videolar çok uzun. Normalde bunlar 25 bölüm falan herhalde. Onlardan kısa kısa alarak biz bunu bir bölüm yaptık. Tamamını hani seyirciler bunların hepsini 24-25 bölümü seyretmek zor geliyor millete. Biz onları kısalttık. 25 dakikaya ayarladık. Arkadan da 29 dakika falan herhalde. O 4 dakikada drone görüntüleri var güzel. Hadi yarım saate yakın olsun diye de böyle drone görüntülerini ekledik. <laughs> Vatandaş demiş ki ya 25 dakika değil bu. Evet 25 dakika değil ama işin, taş evin yapılışı 25 dakikada anlatılıyor orada. 25 dakikada bir taş ev yapılması mümkün değil. Bunu yani anlamak lazım. Yalan söylüyorsunuz gibilerde bize bazı mesajlar atıyorlar. Yorumlar yapıyorlar. Yani 25 dakikaya bir taş ev biter mi? 25 dakikada bir tane taş koyuyorsun, iki tane taş koyuyorsun arkadaşlar. O yüzden yani videoyu biz kısaltıyoruz, hızlandırıyoruz. 25 dakikalık bir bölümle videonun taş ev bölümünün baştan sona videolarını kısaltarak bir bölüm yaptık. Dediğim gibi arkasına da 4-5 dakikalık drone görüntülerini güzel seyir koyduk. İsteyen orayı seyreder, isteyen baktı bitti taş ev kapatabilir diye düşündük. Bilmiyorum, doğru, kendimize göre doğru yaptık ama tabii seyirciye göre bilemem.
Açıyorum değil mi abi?
Ama sen taş evi seyrettin 25 dakika kapatabilirsin yani.
Hepsi.
Bunu demek istiyorum. Destekleyen arkadaşlarım çok güzel yorumlar yapıyorlar. Allah razı olsun. Her zaman dua ediyorum onlara. Zaman zaman bunalıp yorulduğumuzda o güzel yorumlar sayesinde bizi motive ediyor. Tekrar devam etme aşkı bize aşılıyorlar.
Arkadaşlar aletlerimin kabloları eskimişti. İki tanesi gene uçlarını aldım. Belki bir işe yarar. Diğer taraflarını atıyorum. Yıprak çok. Hepsini yeniledim. 3 tane yeni kablo almıştım. Şimdi onları değiştirdim. Hepsini denedim. Çalışıyor. Allah'a şükür.
Biberlerimiz de közlendi.
Patlıcanlar közlendi. Şimdi bunları Neslihan Sultan annem çok seviyor bu tür işleri. Biz yapma dedikçe o başından kalkmıyor. Allah razı olsun. Onları temizliyor. Evet, şimdi burada Balıkesir Çamlık Tepesi var. Çamlık Tepesi'nde burasını Millet Bahçesi olarak, park olarak düzenlediler. Burada şimdi Fırıntaş var. Fırıntaş'ın önünden, terastan Balıkesir'in panoramik bir videosunu çekiyorum. Burası da Dijital Gençlik Merkezi.
Çekmek için. Asıl bomba olay burası. Burada YouTuber'lar oluyor, bazen onlar geliyor işte oyun üstüne çıkıyor bu şeyleri yapanlar.
Belediyemizin yapmış olduğu.
Onlar falan geliyor veya burası işte o Instagram adresine şey yaptım ya, gönderdim ya. Orada da turnuvalar falan şey yaptığınızda işte takip ettiğinizde orada buraya gelip şey yapabilirsiniz, izleyebilirsiniz şeyleri. Artı final maçlarını mesela turnuvalar oluyor ya. Final maçlarını burada iki takım halinde oynanıyor. Dev ekranda yansıtılıyor. Aynen buradan seyirciler falan bir tezahürat, müthiş bir ortam. Uzaktan maç izlemekten daha keyifli bir yer şurası.
Muhammed kardeşim de Tolga oğlumun lise arkadaşı. O da burada güvenlikçi olarak çalışıyor. Tesadüf denk geldi. Ben de bilmiyordum burada çalıştığını. Karşılaştık. Allah razı olsun, bize gezdirdi etrafı. Başkanımız burada harika işler yapmış gençler için. Gençleri doğru kanalize etmek için, güzel işlere kanalize etmek için harika şeyler yapmışlar.
Evet, yeşil perde bölümü.
Kendilerine de buradan çok teşekkür ediyorum. En azından bak burada gelip bunu çekebiliyor mu vatandaş burada kendi şeyleri?
Tabii tabii çekebiliyor aynen. Bir gün öncesinden haber verdiğiniz takdirde gelip istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz.
Yani kullanım serbest yani.
Tabii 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 serbest.
Emre sen bizim fotoğraflarımızı çek yeşil perdelerinde, ben onları keserim.
Anladım. O zaman şurada bir yemek programı yapabiliriz.
He?
<laughs> Yemek programı.
Aynen. Böyle çek perdelerinde bizi.
Çok güzel ama bayağı şey. Etrafın da yeşil olması iyi yine. Etrafla da oynayabilirsin.
Aynen. Silebiliyorsun oraları.
Şöyle fotoğraf da alayım.
Gel ben de seni çekeyim. Keşke bunlar benim gençliğimde olsaydı. Şimdiki imkanlarla burada neler yapılırdı.
Hey mi?
Ayağında bir koca diken çıkmış bak.
Ahşaptan kornişli, sopalı bir perde yapmıştık. Bunlar ilk gün iyiydi. Sonradan kaymamaya başladı. Çekiyorsun çekiyorsun gelmiyor, kaymıyor. Ben de aklıma burada normal kuru sabun, katı sabunla çomakların üst kısmına sürerek Denedik. O da gayet güzel oldu. Akıcı oldu. Sonradan aşağıdan çektiğimiz mi şimdi çok rahat bir şekilde kayarak açılıyor, kapanıyor. Hatta ben çomak yapayım birer metre falan böyle uçlarına takayım, kaldırarak çekeyim falan dedim ama öyle de olsa kaymayacakmış. Evet, perdelerimizin kornişler kaymıyordu. Zeytinyağlı sabunla sabunladık. Şimdi gördüğünüz, ben aşağıdan yapayım hatta daha net olsun. Anlaşılsın. Normalde böyle çekiyorduk, gelmiyordu. Görüyorsun. Tereyağı gibi geliyor.
Evet, sabunu göster baba. Baba evet. Bu videoda bize sponsor olan.
Evet, bu Damla. Pirina Damla banyo sabunu.
Dalan baba. <laughs> Damla kim baba?
Dalan mı? Hay Allah, okuma gözler gitmiş benim ya.
Yok yani.
Görüyor musun?
Konsere devam.
Harika bir kolaylık oldu şimdi bak.
Bak şöyle çok zorlanıyorum ben ondan.
Bak.
Dur. Vay.
Canları sıkıldı, oynayıp duruyorlar şimdi. Çocuklar gibi şendik.
Hoşlarına gitti.
Vay.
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 Yemin ederim ben onu oklavayla kürt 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 nasıl uğraşıyordum.
Ya bak bir de ben ellemedim diyor. Kimin ittirdiği belli oldu mu?
Olur mu? Hep kapıları camları ben örtüyorum.
Saçlarıma rüzgar değdi, elin gibi, elin gibi. Ben o rüzgarı tanırım, gül kokulu tenin gibi. Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan, senin gibi, senin gibi. Geldin öldüm, güldün öldüm, el attın uykumu böldün. Ben bülbüldüm sen de güldün, bakma bana bir el gibi. Bu yol gidip dönülmezmiş, bu iz tarif edilmezmiş. Var mı yok mu bilinmezmiş, sezilmemiş, sezilmemiş. Benim gibi, benim gibi.
Burada videoma son verirken kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Yeni yorumlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun. Mesaj attığınız, yorum yaptığınız illeri de yazarsanız sevinirim. Her seferinde söylüyorum. Bazen hani Adana'dan, İzmir'den, Ankara'dan diye gelince benim de hoşuma gidiyor. Bilmiyorum. Hepinize sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar diliyorum.